Merhaba, ben İsmail Türk. Deep Learning dersinde Deep Learning ONRAMP isimli modülde 2.2 isimli modülü işleyeceğiz. Şimdi resim sınıflandırma bölümüne başlıyoruz. <clears throat> You can create a copy of predefined deep network GoogleNet in the MATLAB workspace by using GoogleNet function. Yani daha önceden tanımlanmış derin ağlarla MATLAB workspace'inde GoogleNet fonksiyonunu kullanarak bir kopya oluşturabileceğimizi bize söylemiş. Şimdi GoogleNet fonksiyonunu kullanarak eğitilmiş bir ağ yüklememizi ve bunu DeepNet isim, yani DeepNet adlı değişkene sonucu kaydetmemizi söylemiş. Şimdi yapalım biz bunu. Şuraya DeepNet eşittir Google Net diyoruz. Evet, bu task'ı tamamladık. Sıradaki bölüme geçelim. You can use the classify function to predict the subject of an image. Classify fonksiyonunu kullanarak bir obje, yani bir resim hakkında tahminde bulunabileceğimizi söylüyor. Burada da örneğini vermiş. Bizden de classify fonksiyonunu kullanarak GoogleNet ağındaki use the classify function with the pre-trained GoogleNet network DeepNet to predict the subject of image stored in image 1. Yani image 1 değişkenindeki bir resmi eğitilmiş GoogleNet'le bir sınıflandırabileceğimizi söylüyor.
Store the networks prediction in variable called pred1. Yani bunu da pred1 ismindeki değişkende saklamamızı söylüyor. Şimdi biz de pred1 değişkeninde bir sınıflandırma classify yapacağız. Burada da deepnet ve image 1'i sınıflandıracağız. Şuraya image 1 eklememişiz. Böyle bir hatamız var. Burayı düzelttikten sonra evet. Burada workspace'te de zaten bu resmi bir sahil olarak kategorize etti. Şimdi diğer task'a geçelim. Şimdi diğer task'ta da add comments to the script so that it makes prediction of the content of images in image 2 and image 3. Store the predicted classes in variable called pred2 and pred3 respectively. To see result, omit the semicolon diyor. Şimdi burada pred 2'yi image 2, pred 3'ü de image 3 olarak sınıflandırmamızı söylüyor.
Şurada bir kelime hatası yapmışız. Şimdi burada nasıl bir hata var? Ha, burada yine bir classify'da kelime hatası var. Şimdi bunu da düzelttikten sonra bu bölümü de böylelikle tamamlamış oluyoruz. Burada Further Practice section'ı gelmiş. Diğer bölüme geçelim.